Sevgili seyirciler, programın ikinci bölümündeyiz. Emre konuğumuz on sekiz yaşında bu delikanlı. beş yaşındayken kendisini e, annem beni hastanede bıraktı, terk etti gitti. O gün bugündür annemden haber yok dedi. Onu aramak üzere programımıza katıldı. Biraz önce babacığı da aslında yayına bağlandı. Baba oğul arasında her ikisinin de yaşadığı bu hayat zorluklarından dolayı büyük tartışmalar ve atışmalar da e, var. Ama yine de birbirlerinden vazgeçmiyorlar. Babanın şöyle bir sistemi var. Seni bırakan anneni arama konusunda e, niye ısrar ediyorsun?
Neden ısrar ediyorum? Gene de anne. Neden olduğunu yani annedir.
Yine de anne. Annedir. Sevgili seyirciler, e, Emre'yi bırakan annesi Filiz Ertaş'ı bulduğumuzu biraz önce e, anons ettim. E, anneyi bulduk. Anneye e, ulaştık. Ve anne şu anda telefon hattında. Annenle konuşmaya hazır mısın?
Hazırım. Alo.
Annem.
Anne.
Kuzum ben seni bırakmadım annem. Kuzum benim, ben seni bırakır mıyım annem? Bir tanem. Aşkım benim. Ben hep dayak yüzünden bıraktım sizi anneciğim. Dayım biliyordu evimi, eniştem biliyordu evimi. Ben korkuttum, hep korktum, hep seni aramak istedim, bulamadım seni annem. Sen benim her şeyimsin Emre. Oğlum. Sen küçüktün, bilmiyordun annem. Ben seninle çok hastanelerden koşturdum ama senin için paşa. Bir tane oğlum benim. Göz nurum benim.
Ama yine bırakmayacaktın beni hastanede.
Beni bana sahip, annem bana sahip çıkan olmadı kuzum, sen hastaydın. Ben senin ameliyatını yaptırdım İstanbul'da. Her şeyin orada tedavim var diye bıraktım seni annem. Kuzum benim, sahipsizdim, kimsesizdim, sokaklardaydım bebeğim.
Ama anne bugüne kadar bana ulaşabilirdin değil mi?
Annem nasıl ulaşayım? Dayılarım konuşmuyor benimle, kimse konuşmuyor benimle. Ben nasıl ulaşacaktım sana bebeğim? Ablanı buldum, enişteni buldum. Onlar beni reddettiler paşam. Ben senin için onları aradım, buldum. Murat diye eniştem var ya, Kübra'nın kocası.
Ben onu aradım, buldum ama onlar reddettiler beni. Seni sadece seni sormak için onlar evlenmişler barklan ama ben seni çok hiç unutmadım bebeğim. Ben seni unutur muyum?
Anne onlar reddettiyse ben redme, reddetmedim ama.
Ama bir gün dedim ki oğlum büyüdü, beni bulacak dedim yani her gün her saniye senin adını hep andım. Benim güzel oğlum, ben bulamadıysam oğlum beni bulacak dedim. Ben o babandan çok çektim paşam. Yoksa ben on üç yaşında geldim o adamı, on üç yaşında. Ben sizden büyüdüm bebeğim. Ben seni bırakmam aşkım. Ben seni alırım yanıma bebeğim. Ben sana kurban olurum oğlum.
Seni ne kadar özlediğimi biliyor musun anne?
Bebeğim ben seni var ya hiç unutmadım. O bir tane resmim var. O var ya soyunmuş olduğu halde yanımda. Kalbimde o benim. Canım benim. Sen dayına diyebilirdin. Dayın benim Denizli'de olduğumu herkes biliyordu bebeğim. Dayıların konuşmuyor mu seninle? O dayıların yüzünde ben bu hallere düştüm oğlum.
Anne konuşmuyorum.
Bana sahip çıkmadılar bebeğim. Bana sahip çıksaydı ben sizden ayrı mı olurdum? Diyorlar ki hastanede birini buldu da kaçtı. Alakası yok. Hiç alakası yok oğlum. Hiç kimse benim derdimi bilmeyerek yorum yaptılar bana.
Anne.
Affedersin. Efendim bebeğim.
Bu saatten sonra sana hiçbirisi hiçbir şey yapamaz. Arkandayım her zaman.
Dağ gibi oğlum var benim değil mi? Aşkım benim. Bir tane. Canım benim, canım oğlum benim. Seni sağ gördüm ya şu televizyonda. Ölsem gam yemem paşam.
Filiz Hanım, Filiz Ertaş hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım. Sürekli izliyorum sizi ve bir gün dedim ki benim oğlum çıkacak şu televizyona.
Hı hı.
Her zaman söyledim onu.
Emre'nin buraya programa katılacağını hep düşünüyordunuz ya da bunun hayalini mi kuruyordunuz?
Evet, inan ki Allah yukarıda şahit. Sürekli benim kızlarım evlenmiş gitmiş dedim ama benim oğlum beni bulacak dedim. Bulacak.
Ben sizin e, Emre'yi bıraktığınız güne dönmek istiyorum.
Evet.
Trabzon'da üç çocuğunuzla yaşıyorsunuz. Sadece e, Emre'yi yanınıza alarak İstanbul'a geliyorsunuz. Ardından da İzmit'e gidiyorsunuz. Bu olay anlatıldığı gibi mi? Onu neden bıraktınız? Nereye bıraktınız? Bıraktıktan sonra nereye gittiniz?
Ben
Bütün bu e, süreci, o dönemde yaşananları, onu neden yıllardır aramadığınızı açıklar mısınız?
e, Esra Hanım, ben e, İstanbul'a e, Emre'nin tedavisine gittim. Ameliyat olmuştu kolundan. E, gittik, doktora çıktık. Ama ben sürekli e, babasından dayak yiyordum, şiddet görüyordum. Hastanedeyken iftira atıyordu bana. E, çok şeyler söylüyordu. Ama ben oğlum için orada dilendim. Hastanede yardım ettiler oğlumun tedavisi olsun diye. İşte ama aileme geldikçe, derdimi anlattıkça e, beni dışladılar. Eşin yanında ya beni kurtarın, oğlumun tedavisini bitireyim, kendime bir hayat kurayım diyordum. Hep onu söylüyordum. Ama kimse bana sahip çıkmadı. Emre'nin tedavisi vardı. Ee, kemoterapi alıyordu. Son şeyleriydi. Ben çaresizlikten bıraktım oğlumu.
Nereye bıraktınız tam olarak Emre'yi? Kaç yaşındaydı?
Emre'm beş yaşındaydı.
Beş yaşındaydı.
Evet.
Ee, o gün hiç unutmadınız herhalde. O gün tekrarlar mısınız? Hatırla, hatırladıklarınızı anlatır mısınız?
Nasıl, ne gibi?
Yani o gün hastaneye Emre ile beraber gidiyorsunuz. Yayına bağlanan <coughs> bir komşunuz e, sizin e, onu hastane kapısına bıraktığını söyledi. Yani hastanenin içinde bile değil, tedavi odasında bile değil. O gün onu nereye bıraktınız?
O gün ben hastanenin oraya bıraktım oğlumu. Bak ben yalan konuşmuyorum. Babasının numarasını verdim ona.
Kapısına mı bıraktınız? Hastanenin kapısına.
Kapısıydı tahminim. Evet, psikolojim çok bozuktu Esra Hanım o zaman. Yani anlatamam size. Hep dayak, hep korku.
Hı hı.
Ee, oraya bıraktım, numarasını verdim ama ben takip ettim onu. Uzaktan takip ettim. Babası alacak mı, almayacak mı?
Ne dediniz oğlunuza? Şimdi İzmit'tesiniz değil mi? Tam olarak, hayır hayır, bıraktığınız hastane neresi?
Ben şu an Deniz, Denizli'deyim ben. İzmir.
İzmir'deki bir devlet hastanesinin kapısına bıraktınız.
Evet. Evet.
Ee,
Babası nerede?
İzmir'le bağlantınız nedir?
Efendim?
İzmir'le bağlantınız yani norm
Ya ben e, bana ailem sahip çıkmadığı için ben çocuğumla aslında ben çocuğumu bırakmayacaktım. Tedavisi olsun diye ben bıraktım çocuğumu.
tedavi hangi hastanede oluyor? Hangi şehirde oluyor?
E, tedavisi Trabzon'da oluyordu. E, ameliyatını Cerrahpaşa'da İstanbul'da yaptırmıştık.
Peki siz niye İzmir'desiniz?
Ailem bana sahip çıkmadı. Bilmiyorum o an psikolojim, e, Denizli'ye gideyim mi, İzmir'e mi gideyim, nereye gideyim yani uzaklaşayım diye çıkmıştım ben.
Şunu anlamadım ben.
Hı hı.
Siz kapıya bırakıyorsunuz ya oğlunuzu ve ben onu gözetledim babası alacak mı diye diyorsunuz.
Ben bunu aslında... Hı.
İzmir neresi, Trabzon neresi?
Evet.
Baba kaç saat sonra gelecek almaya?
Ee, hayır, e, babasıyla biz, e, biz önden İstanbul'a gitmiştik uçakla oğlumla beraber. Babası arkamızdan e, İstanbul'a gelecekti.
Hı. Ee, ben esas soruyu sorabilir miyim? Sizinle konuşmak, bu konuyu gerçekten detaylıca konuşmak istiyorum. Ee, evladınızı kucaklamak için buraya gelir misiniz?
Gelmek çok istiyorum. Şu an işsizim.
Yok, ben tüm ulaşım e, sürecini, e, ulaşımınızı, her şeyi sağlayacağım. Siz evladınızı kucaklamak için buraya gelir misiniz?
Gelirim.
Yarın burada olur musunuz?
Yani imkan sağlanırsa gelirim. Yarın orada olurum. Oğlumu kucaklarım yani. O benim her şeyim Esra Hanım. Tamam bir hata yaptım. Ailem yüzünden bıraktım ama o benim her şeyim.
Anne gel, bekliyorum.
Geleceğim paşam, ben seni bırakmam artık oğlum. Ben seni bırakır mıyım anneciğim? Ben sizin için yaşıyorum.
Gerekirse anne ben çalışırım, ben bakarım sana.
Aşkım, köle olurum ben size.
Ben tabii bu on üç yılda neler yaptığınızı, neler yaşadığınızı...
Ama Esra Hanım, Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim? Buyurun.
Ben oraya gelmek için can güvenliğim var mı?
Kimden korkuyorsunuz?
Benim kardeşlerim çok tehdit ediyor. Buradan e, üç ay, iki ay önce de dayımı...
Kendinizin olmadığını düşünüyorsunuz.
Evet, korkuyorum yani. Can güvenliğim varsa bugün bineyim geleyim yani oğlum için.
Peki bununla ilgili ekip arkadaşlarım şimdi sizi yönlendirecekler. Yani hani e, ailenizden size zarar vermek isteyenler varsa bu konuda yapılmış şikayetleriniz var mı?
Ya hiç şimdi, şimdiye kadar e, hep sakladım kendimi, şikayet etmediğim için korkuyorum yani. Üç tane erkek kardeşim var, onlardan korkuyorum.
Onlardan korkuyorsunuz. Peki.
Babanızdan maaş alıyor musunuz?
Evet, bir dul maaşım var yedi yüz lira.
Yani o maaştan sizi bulabilirlerdi şimdiye kadar.
Yerinizi yurdunuzu.
Ya dayımın kızı var, tehdit etmişler yani.
Anladım.
Ee,
Gerekli önlemleri alıp evladınızla kucaklaşmanız için e, sizi buraya davet ediyorum. E, tüm ulaşımınızı her şeyde karşılayacağım. E, mühim olan e, Emre'nin sizinle kavuşması.
Tabii ki, tabii ki. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Oğlum bir daha sesini duyabilir miyim?
Tabii ki.
Anne.
Annem, kuzum, ben yarın yanındayım aşkım, tamam mı?
Tamam annem.
Sen varsın artık.
Yarın da yan yanasınız Allah nasip ederse.
Anne sen gel. Sana hiçbirisi hiçbir şey yapamaz. Ben varım. Sana bugüne kadar evlatlık yapamadım. Bugünden sonra yaparım.
Oğlum bırak evlatlık yapmayı. Önce o annelik yapsın. Sen bir evlat olmanın ne demek olduğunu öğren. Anne oğul nasıl oluyormuş ondan sonra yaparsın. Yerim ben senin iyi kalbine. on üç yıldır beklediği andı Emre'nin. Önce bir annesiyle kucaklaşsın. Ee, sonraki süreci hep beraber göreceğiz.
Teşekkür ederim Esra ablacığım.
Çok da güzel bir çocuksun sen. Yüzü böyle, gözleri bile pırıl pırıl bakıyor. Hadi gel biraz bir kahve iç, bir çay iç, ne istiyorsan bir hava al. Şimdi burada yaşadıklarını kabul etmen çok da kolay değil ama Emre'ye o müjdeyi verdik sevgili seyirciler. Anne Allah nasip ederse burada olacak.